Tanrı'ya şükürler olsun, hanımımız sağ salim hayatta.
Muhtarım, bu gerçekten güzel bir haber. Hanımımız hayatta ve geri dönüyor.
Bu gerçekten güzel bir haber ama başka bir sorun var.
Nedir muhtarım? Ne sorunumuz var?
Hepinizin de bildiği gibi hanımınız 6 ay önce bir otobüs kazası geçirdi. Ama bilmediğiniz şey o otobüs kazasında hafızasını kaybetti. Hiçbir şeyi hatırlamıyor. Ne sizi, ne köyümüzü, ne beni, ne de ailemi. 6 ay öncesine dair hiçbir şeyi hatırlamıyor. O yüzden sizden bir ricam olacak. Hiçbiriniz ona hiçbir şeyi hatırlatmaya çalışmayın lütfen.
Ama muhtarım, biz hatırlamazsak nasıl hatırlayacak ki, söylesene.
Çünkü doktoru dedi ki eğer biri ona geçmiş hayatını zorla hatırlatmaya çalışırsa ne yazık ki beyin kanaması geçirebilirmiş. Bu da ölümüne neden olabilirmiş. O yüzden hiç kimse ona geçmiş hayatından, 6 ay öncesine dair hiçbir şeyden ne bahsetsin ne de konuşsun. Hepinizin söz vermesini istiyorum. Hanımınıza sanki hayatınızda ilk defa tanışıyormuş gibi davranacaksınız. Bunun için size yalvarıyorum. Hiç kimse ona geçmişi hakkında hiçbir şey söylemesin. Yoksa onu kaybedebiliriz.
Merak etmeyin. Dediğiniz gibi olacak. Hiçbir şey söylemeyeceğiz.
Hiçbir şey hatırlatmayacağız. Hanımımız değil, misafirimiz olarak gelecek.
Evet muhtarım, içiniz rahat olsun. Tanrı'dan tek dileğimiz tez şifa bulması.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Anne.
Heh.
Anne. Şu an ikimiz de aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Tabii ki. Aklın yolu ne de olsa birdir. İkimiz de aynı şeyi düşünüyoruz. Hem zaten bu şekilde gayet iyi anlaşıyoruz. <laughs> Bu sefer o satılık gelin kendi cenazesine geliyor. Bir şey yapmamıza gerek yok. Tek ihtiyacımız olan ona eski anılarını hatırlatacak bir şey. Sonra yanacak olan o kıvılcım.
Doğru söyledin anne. O kıvılcım bir kez tutuştu mu beynindeki bütün damarlar patlayacak. Bütün bu hazırlıklar düğünü için değil, cenazesi için olacak.
Tabii ki öyle olacak. Onu minnetle anacağız.
Evet anne.
<laughs>
Revari'ye hoş geldiniz. Buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.